Zonguldak'ta ve Türkiye genelinde kesilen ve sayıları giderek artan rekor trafik cezaları vatandaşlarımızı şaşkına çeviriyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, Zonguldak'ta ve Türkiye genelinde artış gösteren trafik cezalarına tepki gösterdi. Konuyla ilgili mecliste konuşan ve cezaların geçen yıla oranla yüzde seksen oranında artış gösterdiğini belirten Ertuğrul, kesilen cezaların kamu kasalarındaki açığın kapatılmasına yönelik olduğunu ifade etti. Eylem Ertuğrul açıklamasını şöyle sürdürdü.
Kasada açık var, maliye trafik cezalarını bütçeye gelir olarak kaydediyor. iki bin yirmi üç yılında Ocak, Şubat, Mart aylarında Türkiye genelinde kesilen toplam trafik cezası iki milyon dokuz yüz on bin adet. iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında kesilen ceza sayısı ise beş milyon yüz seksen iki bin adet. Geçen yılla bu sene arasında yüzde seksene yakın bir artış var. Soruyoruz, kurallar mı değişti? Vatandaşlarımız önceden kurala uyuyordu, şimdi uymuyor mu? Plakalara kesilen trafik cezaları ise bir milyon altı yüz kırk üç bin adet. Geçen yılın Mart ayı ile kıyaslandığında yüzde iki yüz seksen üçlük bir artış söz konusu. Araç sayısı mı artış gösterdi yoksa bütçedeki açığı kapatmak için cezalar bir gelir kapısı olarak mı görülüyor?